Girdik mi? Ya yemin ediyorum sinirden elim ayağım titriyor ya. Vallahi sinirden var ya yani hiç umursamadığım, hiç önemsemediğim maçta yemin ederim sinirden var ya. Yayını falan açamadım, böyle telefonu falan elimden düşürdüm ya. Abi ben katlanamıyorum. Biz bu adamı niye izliyoruz ya? Ben bu adamı izlemek zorunda mıyım ya? Ben bu En-Nesyri'yi izlemek zorunda mıyım kardeşim? Allah yani vallahi üstümü başımı parçalayacağım artık ya. Kasten mi yapıyorsunuz bunu ya? Oynatmayın kardeşim şu adamı. Allah belamı versin önemsemiyorum yenilmeyi. Allah cezamı versin önemsemiyorum ya. Vallahi de billahi de yenilsek bile önemsemiyorum. Bak yayın öncesi de söyledim. Önümdeki üç maçı kazanayım ligde. Allah belamı versin önemsiyorsam şu maçı. Ya çıldırdım yine bu adamı. Daha birinci dakikadan başladı herif ya. Önüne pas atamıyor, yanına pas atamıyor, topla koşamıyor, kafa vuramıyor. Ulan ne yapıyorsun sen ya? Nasıl bir insansın sen ya? Ya nasıl futbolcuyu da geçtim. Sen nasıl bir insansın ya? Ya biz bu adamı niye izliyoruz ya? Yeter lan. Ya izlemek istemiyorum ben bu adamı artık ya. Ya kimi oynatıyorsan oynat. Kimi oynatıyorsan oynat. Ulan şunu oynatma artık ya. Neyin inadı bu ya? Bunu bize başımıza bela edenlerin Allah cezasını versin ya. Bunu satmayanların Allah cezasını versin ya. Peki aldılar tabii, satmadılar diyelim. Ya sen niye oynatıyorsun bu adamı Tedesco? Görmüyor musun bu adamı? Neyin inadı bu? Neyin inadı bu ya? Görmedin mi daha üç gün önce Beşiktaş maçında? Görmedin mi daha üç gün önce Beşiktaş maçında bu adam neler yaptı ya? Ya Allah belamı versin, hiç önemsemediğim maçta herif çıldırttı, kafayı yedirtti ya. Ya devre bitiyor hala önüne yanına pas atamıyor adam ya. Ya Cenk Tosun'u koy kardeşim. Cenk Tosun bundan çok daha iyi ya. Koy Cenk Tosun'u, bundan çok daha iyi ya. Koymuyor musun? Kerem'i koy forvete. Ya kimi koy? Kendini koy. Kimi koyuyorsan koy ya. Şu adamı oynatma artık ya. Ya ne istiyorsunuz kardeşim siz ya? Ne istiyorsunuz Fenerlerden? Ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz siz Fenerlerden ya? Ya biraz aklı başında adam ya. Biraz şu Fener'i izleyen adam şu adamı oynatmaz ilk on bir ya. Ses mes bozulmuş olabilir bu arada. Şu mikrofon çok dandik bir mikrofon. Çarptı düştü. Ses bozulursa da kapatırız yayını, kusura bakmayın. Allah bak Allah belamı versin şu maçı önemsiyorsam ya. Allah belamı versin şu maçı önemsiyorsam ya. Yenilirsek vallahi Allah belamı versin şey yapıyorsam ligde kazanalım derdindeyim ya.
Diğer tarafa Szymański. Bravo be. Bravo be. Helal olsun be. Ne hocaymışsın. Sağ kanat Szymański ya. Ulan bak. Tamam, daha normal konuşmaya çalışacağım. Kusura bakmayın. Bak sadece En-Nesyri yerine Cenk Tosun'u koy. Bak Cenk Tosun diyorum. Bak Jhon Duran Monduran da demiyorum abi. Sadece En-Nesyri yerine Cenk Tosun'u koy. Bu Szymański denen kazma yerine de İrfan Can Kahveci'yi koy. Bak Asensio demiyorum, Kerem demiyorum. Hani bunları oynatırsan daha da iyi. Bak Jhon Duran da demiyorum. Bak bunları oynatırsan daha da iyi. Bak bunları da söylemiyorum. Sadece bu iki kazma yerine kadro dışı bıraktığın iki adamı koy. Allah belamı versin daha iyi futbol oynar Fenerbahçe'ye. Oynamazsa Allah canımı alsın ya. Ya bizim ne günahımız var da bu adamları izliyoruz hala ya. Ederson'a bravo, yeminle ipten aldı bizi. Aynen öyle abi. Ya Ederson var ya kıçını yırtıyor kalede herif ya. Ya adam savunmadan bir toplar atıyor bunlara. O Talisca da. Abi Talisca tabii son dakikada harika bir asist daha yaptı. Kazmaya denk geldiği için gol olmadı. Onun haricinde Talisca da kendini yere atıp durdu. Talisca da kendini yere atıp durdu. Ama işte bak son dakika Talisca'nın asisti gördün. Aldı at dedi. Aynı asisti Talisca Beşiktaş maçında yaptı. Kazmaya. Gene bu kazmaya. Gene bu kazmaya. Beşiktaş maçında da aynı asist yaptı Talisca. Bu kazma şut atamamıştı orada da. Ederson yetmedi, bir de kalede de top çıkardı. Ne abi sen ne bekliyorsun ya bunlardan? Ne bekliyorsun? Bu İrfan'la Cenk'i kadro dışı bunu Fener'e zarar ya. Biz eksik kalıyoruz. Neyse sizin yorumlarınızı okuyayım biraz. Kusura bakmayın. Ne değişmeli? Kim değişmeli? Dur bir, neyse bu köpeklerle uğraşamayacağım. Şimdi birkaç tane köpek var chatte. O köpekleri çıkarmakla uğraşamayacağım. O köpekler kendini biliyor. Onlar buzlu badem tavsiye ediyorum. Soksunlar belki diner biraz. Nesyri yerine Duran. Abi Duran kırk beş dakika yani. Ya bu Nesyri'yi çıkar yerine kimseyi al-, alma. Allah belamı versin on kişi oynayalım ya. Allah belamı versin on kişi oynayalım ya. Ya bu Nesyri'yi çıkar kimseyi sokma yerine ya. Talisca dakika beş dört defa yere attı kendini. Doğru abi. Doğru. Frey bundan daha iyiydi. Kerem'i forvet. Ya Kerem'i forvet oynar. Ya, ya abi o dakika otuz civarı Oğuz'a bir top atıldı. Sırtı dönük Oğuz tekte oynadı Talisca'ya. Talisca adamı geçti, adam indirdi Talisca'yı. Bak Oğuz sırtı dönük tekte oynadı. Ya şunu yapamıyor En-Nesyri ya. Şunu yapamıyor ya. Abi bizi bitirdiler, nedir bu çektiğimiz? Vallahi bak Allah cezamı versin şu maçı önemsiyorsam, dert ediyorsam ya. Ben söyledim ha bak bak. Dedim ki vallahi dert etmiyorum dedim. Erdi gelebiliyorsan gel Discord'da da sen bir şeyler konuş. Sen bir yorumlar yap, gelebiliyorsan gel. Ederson olmasa iki sıfırdı maç.
Abi o şut muydu pas mıydı anlamadım. Ya bir de bak kaçırdığı gol ayrı konu. Adamın attığı şuta bak ya. Kaleciye geri pas verir gibi vuruyor ya. Beşiktaş maçında şut atamıyor. Karşı karşıya. Bu maçta karşı karşıya geri pas atar gibi şut atıyor. Ve bu takımda En-Nesyri övülüyor ya. Ben mesela şimdi burada Twitter kullanan kaç vardı bilmiyorum. Ben mesela bir iki ay önce tweet bu En-Nesyri'yi eleştirdim diye linç edildim Twitter'da. Aptal oğlu aptallar var çünkü böyle. Geri zekalılar var. Yani hep destek tam destek abi. Ha. Bir şey diyeceğim de. Ramella Kılıç teşekkür ederim. Szymański çöp, o çöp, bu çöp. Samsun olsa inan daha iyi bir maç olurdu. Utansın takım utansın. Ters ayağı olsa bir şey. Ha bir de değil mi? Sol ayağıyla vuruyor. Bunu da, oğlum bunun düz ayağı yok ki ters ayağı olsun. Bu Nesyri'nin düz ayağı yok ki ters ayağı olsun. Kafası çok iyiydi değil mi? A, gördün mü kafayla attığı pası ilk yarıda. Maçın başlarında. Kafa da yok. Hiçbir şey yok oğlum bunda. Bak En-Nesyri. To- top sürer mi? Süremez. İyi bir pasör müdür? Değil. Teknik kalitesi var mıdır? Yok. İyi bir bitirici mi? Değil. Bağlantısı var mıdır derine gelip? Yok. Kafa vuruşları çok mu iyi? Kafa vuruşları da çok iyi değil oğlum bunun. Lan hiçbir, hiçbir şey yok bunun. Ağzının içine top atacaksın. Asensio'nun yaptığı gibi Antep'te. Boş kaleye vurtacak golü. Vay be. Helal olsun sana ya. Sarı kartlara ne demeli? Hakem de şerefsiz. Hakem de şerefsiz. Bunlar da bize denk geliyor abi. Bunlar da bize denk geliyor niyeyse. Anasını satayım. elli tane faul yaptı. iki tane kartlık faulünü vermedi heriflerin. Kartlarını vermedi. Bizimkiler çat İsmail'in yaptığını kartla ne alakası var lan? Bağırma kardeşim, kulaklarınızı patlatacaksın. Doğru diyorsun kral, kusura bakma. Spiker ne bileyim abi, spikerin bir şey yok. Cenk Tosun bundan. Ya Cenk Tosun bunu topluyor. Abi bak Fenerbahçe hücum edemiyor ilk yarıda. Niye hücum edemiyorsun abi? Çok basit bir şey söylüyorum abi bak. Çok basit bir şey söylüyorum. Fenerbahçe niye hücum edemiyor? Çünkü ön, ileride top tutamazsan hücum edemezsin abi. Kaliteli hücum nasıl yaparsın? İleride top tutman lazım. Ya Szymański mi top tutacak? En-Nesyri mi top tutacak? Bunun birinin yerine Cenk Tosun, birinin yerine İrfan'ı bile koysan çok daha kaliteli hücumlar yapacaksın. Szymański'yi görüyor musunuz? Bakın Szymański'ye dikkat edin. Eğer kazma oyundan çıkmazsa dikkat edin. Her topa tekte oynuyor. Bak dikkat et, her topa tekte oynuyor Szymański. Tık. Topun hızını arttırmak için yapmıyor. Pasın hızını arttırmak için yapmıyor onu. Biliyor çünkü kazma bu. Topa temas etse topu kötü kontrol edebilir. İyi kontrol etse ne olacak? İyi pas atması çok zor. Kazma bir de topu kontrol ettiğin baskı geliyor. E, baskıda en ufak temasta topu kaybediyor. Kazma bunu bildiği için bam gün vuruyor topları tekte. Ulan bir tane korner dönüşü top bunun ayağına düştü. Savunma yani korner savunması yaptık. Top bunun ayağında. Kontratağa çıkacağız. Adam taca top attı ya. Taca top attı ya. Yani ceza sahasının ortasında taca top attı yerden. Ya yok çünkü adamdan. Yok. Neyin inadı bu abi? Neyin inadı ya? Biz geri zekalıyız. İlk Valencia sonra Dzeko'yu gönderip bu ahrazı aldık.
İrfan Dzeko Tadic üçlünün hız ortalaması otuz ama işte futbol hız oyunu değil. Şimdi hızlı topçular var. Ne oluyor? Aynen öyle Süleyman. Aynen öyle. Yani al abi koşalım. Al koşuyor baba. Al Szymański koşuyor abi. Al Nesyri koşuyor abi. Var mı hata? Atak yapamıyorsun. Atak yapamıyorsun abi. Çünkü zeka yok, teknik yok, beceri yok, sakinlik yok, vizyon yok. Hiçbir şey yok. Kerem Asensio, Duran girmiyor. Abi Duran kırk altıda alır mı bilmiyorum. kırk beş dakikalık kondisyonu var mı bilmiyorum Duran'ın. kırk beş dakikalık kondisyonu var mı bilmiyorum. Nesyri ve Şimo çıkarsa biraz rahatlar oyun ya. yüzde yüz rahatlar abi. Bak Nene demişsiniz. Nene'nin çok farkı yok abi. Yani Nene'nin çok farkı yok yani. Nene de aynı abi. Alıyor gidiyor topla işte. Nene de top kaybı. Sağ kanattaki Nene de aynı abi. Yani benzeri yani. Çok da farkı yok yani. Nene de top kaybı. Dzeko en azından bağlantı oyunu oynuyordu. Oyunu oynuyordu. Ses açık kaldı. İkinci yarıda değişiklik olmazsa Tedesco hocayım demedi. Valla Tedesco bu En-Nesyri inadıyla neyin peşinde ben onu anlamıyorum abicim. Bak ben şimdi en, bu Tedesco en başta çok sert eleştirileri yapan da benim. Ben bugün yenilirse bunu öne, ligi bana üçte üç yapsın önemsemiyorum diyen de benim. Bak yenilsin önemli değil benim için. Ligde üçte üç yapsın bana. Bak bunu söyleyen de benim. Ya sen bu En-Nesyri'de ne arıyorsun abi ya hala ya? Ne arıyorsun bu En-Nesyri'de ya? Neyi görmek istiyorsun? Neyi bekliyorsun hala bu En-Nesyri'de ya? Yönetim. Nedir baba bu Cenk Tosun İrfan Can olayının? Yani varsa bir ahlaksızlıkları sözleşmesini feshet. Kadro dışı da bırakma. Sözleşmesini feshet. Ülkeden yollayalım. Varsa bir ahlaksızlıkları. Yok. Yok. Bir ahlaksızlıkları yok. Abartılacak soyunma odasındaki tartışmadan büyük hiçbir şey yok. Her maçtan sonra olabilecek kavgadan tartışmadan öte hiçbir şey yok. O zaman bırakın abi siz de Fenerbahçe'yi eksik bırakmayı. Ali Koç'un vizyonu bize bu ayaksızı kazandırdı. Ali Koç ve Devin Özek helal olsun size. Bu En-Nesyri'yi satmadınız ya yazın. Size helal olsun bak. Galatasaraylılar size var ya hani ödeyemezler minnet borcunu. Ali Koç ve Devin Özek. Galatasaraylılar size minnet borcunu vallahi billahi ödeyemez yani. beş değil elli vakit namaz kılsalar size ödeyemezler yani. Size öyle yani size şükür namazları yetmez yani Galatasaraylıların. Bu En-Nesyri'yi satmayan Ali Koç ve Devin Özek. Alp Başar bu En-Nesyri'ye kırk beş milyon teklif geldi satmadılar. Bir tane it gelmiş. Şu iti bir yollayayım. Abi bu İsmail'e verilen sarı neydi? Hakem de şerefsiz abi. Abi bizi bitirdiler, neydi bu çektiğimiz? Ben bu arada sahaya bakıyorum. Oyun başlayacak mı diye merak etmeyin. Ben maç başlamadan bir dakika önce kapatıyorum yayını. Oyuncular sahaya çıktığında kapatıyorum. Ya maça geç kalmazsınız yani. Değişiklik kim diyorsunuz? Hadi Duran sahada şu anda ama Fred'le makara yapıyor. Oyuna girecekmiş gibi mont var hatta Duran'ın üstünde yani. Isınmıyor. Yani Duran oyuna girmeyecek yani. Duran oyuna girmeyecek. Şu an girmeyecek. Abi zaten kırk beş dakikalık kondisyonu da yok. Ben de anlamadım. Bu kondisyon beş dakika beş dakika mı artıyor abi her hafta? Ya adam iki hafta önce oynuyordu. Hala bekliyoruz bu adam. yirmi, ne diyorlar? otuz dakika oynar, otuz beş dakika oynar diyorlar. Dolayısıyla altmıştan önce almaz gibi görünüyor Duran'ı.
Ya Allah aşkına şu Nesyri kafasına çarpsın, bir yerine çarpsın, top ağlara gitsin ya. Vallahi razıyım ya. Gene geri zekalılar çıkıp konuşacaklar ama vallahi razıyım, yeter ki atsın bir şekilde ya. Oyuna girecekmiş gibi ısınan bir oyuncu yok. Asensio. Beraberliğe razı Tedesco. Abi ben yenilmeye bile razıyım Liman. Ben yenilmeye bile razıyım. Ama niye yani? Bu Nesyri niye abi? Fred girecek. Baba hiç Fred girecekmiş gibi hazırlanmıyor. Ederson'u forvete koy, Nesyri'den çok gol atar. Maç skoru tahmininizi alalım. iki dakika kaldı başlamasına. Yavaştan çıkıyorlar. Maç skoru tahmininizi alalım. Maç skoru tahmininizi alalım. Tahmininizi alalım. Acil skor tahminleri sıfır sıfır, iki sıfır, iki sıfır, dört sıfır, iki bir Fener, iki sıfır, iki sıfır. iki sıfır diyorsunuz da nasıl olacak değişiklikte yokken? iki iki, bir sıfır, sıfır iki. Tamam beyler, oyuncular sahaya çıktılar. Maç sonu yayınında görüşmek üzere. Bilmiyorum yapar mıyım? Vallahi yine böyle şey olursa yapmayabilirim de yani, kusura bakmayın. Yani yaparsak görüşürüz maç sonu yayında. Bağırdık ettik biraz da, kusura bakmayın. İnşallah kazanırız. Haydi görüşmek üzere. İyi akşamlar.